Yavrum şey yap da arabanın bagajına <laughs> tablet koyak amına koy. Helal lan, nasıl kafam bozuldu lan? Adamlar öyle durduk yerde desene bizim bakiyeyi götür ya. Ben de diyeyim iyi lan on beş lira param var.
Sus ya.
Her gün üstünden para mı alıyorlar? Ne diyorlar ben anlamadım ki. Günlük faizden biniyor bu ne diyor? Valla. Yani baksana şu. Ben bunu da kırıyor atıyor. Bilmiyorum bunu. Yeter oğlum çekti ya. <laughs> Allah Allah bu da kameraman olmuş. Hadi getir baharatlar maharatlar getir. Gel.
Bunlar özellikle Erkan Şimşek'e izler. Erkan Şimşek. Güvenlik şefidir kendisi.